Selamlar arkadaşlar, hoş geldiniz. Kanalımız bin abone oldu. Bunun için teşekkür ediyorum. Ee, katılanlara, yeni gelenlere hoş geldiğinizle söylemek istiyorum tekrar. Ee, beğeni, yorum, abone bırakanlara teşekkür ediyorum arkadaşlar. Burası kolektif bütüne ait, herkese açık, herkese ait bir e, yayın, açılımdır. Ee, hemen hemen herkes dinleyebilir. Yaş, cinsiyet, aranızdaki durum hiç fark etmez. Ee, bireysel açılım WhatsApp üzerinden benden alabilirsin. WhatsApp'ta sadece sen ve senin aklındaki kişi açılımı oluyor. Ee, burada kendine uyanı seçip alacaksın. Çünkü burası bütüne ait bir açılım arkadaşlar. Ee, ve enerjiye dahil olmak için de, okumaya dahil olmak için de, özellikle niyetime dahil olmak için de destek bırakırsan e, daha iyi olur. Alma verme dengesi de korunur aramızda. Ee, şimdi bugün aklındaki kişinin eylemi çok yakın diyoruz. Eylem bekleyenler için. Ee, bu herhangi bir eylem olabilir. Ve e, tabii öyle niyet ediyorum ama bazen enerjiler, tarot, kartlar sağ gösterip solda vurabiliyor. Ama yine de niyetimizi öyle ettik diyoruz. Öyle aldık, öyle kabul ettik diyelim. E, beni Instagram'dan takip edebilirsiniz arkadaşlar. Evet, aklındaki kişinin sana eylemi çok yakın. Tabii bir eylemi yakın mı en sonki kart bunu söyleyecek ama e, bir de güncel enerjilerini okuyacağız tabii. Ondan sonra da eylemi var mı yok mu İçinden de alacağız tabii eylemlerini, e, ama en son kartlar <laughs> bunu daha net söyleyecek. Şimdi açacağım kartlar. Şöyle yayalım. Evet, aklındaki kişinin sana eylemi çok yakın deyip ben niyet edip, edip açıyorum ama tabii ki de dediğim gibi e, enerjilerde bunu göreceğiz. Çünkü bazen enerjiler, kolektif, e, kartlar, enerjilerin, kartların enerjileri sağ gösterip solda vurabiliyor. Yani hiç belli olmuyor. Ben de bilmiyorum. E, anda ve akışta e, açıp okuyorum. Bakalım aklındakinin eylemi sana çok yakın diyoruz.
Az kaldı, bu son kart arkadaşlar. Evet. Bitti. Hazırsak çayınız, kahveniz neyse <laughs> hazırsanız e, tabii beğeni, yorum, abone de bırakarak, çünkü niyeti, enerjiyi okumaya dahil olmak için başlayalım. Aklındaki insana eylemi çok yakın dedik. Bakalım ne diyor? Kendisi ne diyor? Hmm, para e, para yedilisi istiyorum. Değnek yedilisi. Diyor ki aklındaki kişi, e, evet bir eylem yapmak istiyorum. Bir eylem yapmam gerektiğinin, çabalamam gerektiğinin, uğraş vermem gerektiğinin farkındayım. E, bu özellikle öyle boş bir çaba da değil yani, elle tutulur, gözle görülür. Gerçekten bir çaba gibi çaba, uğraş gibi uğraş, e, emek gibi emek. Yani ilişkinde olur, sana dair, sana dair olur. E, diyor ki yani didinerek, titizce e, biçimde yapmam gerekiyor hem de bunu. Yani öyle boş, boş savurarak da değil. E, bildiğin benim diyor, e, yorulmadan, yıpranmadan çabalarımı, eylemlerimi göstermem, yapmam lazım. Benden böyle bir çaba beklediğini biliyorum zaten diyor. Düzgün, hani e, gerçekten gerçek bir çaba. Ee, yüksek benliklerimize güvenmen gerekiyor. Onlar tam olarak hangi deneyimlerin bizi tekrar bir araya getireceğini biliyorlar diye bir şey söyledi burada. Şöyle göstereyim iyice. Ee, ya diyor ki şimdi ben sana çabalamak istiyorum ama senin bana karşı inancın kaldı mı? Senin bana inancın var mı? Ya da e, bir çabalamam için benim de inanmam gerek. Hani inanç konusunda yüksek olmam lazım diyor. Pozitif olmam lazım. Yani inanmam lazım ya da senin bana inanman lazım. Hani inanç önemli diyor yani bu konuda. E, yasak meyve kartını vermiş. Kalbinde doğru olduğunu bildiği şeye direnmek her geçen gün daha da zorlaşıyor. Sizi yasak meyve olarak görüyor. Evet, yasak bir ilişkiniz olabilir. E, ya da e, öyle ilerledi, öyle gitti.
Ee, yani ya da sizi evet öyle görüyormuş kendisi. Sonbahar kartı geldi. Değişim havada dedi. Ee, bir sonbaharda bu kişiden çaba, emek alabilirsiniz. Ee, ya da hani e, sonbahara doğru ertelemiş olabilir bir şeyleri. İşte sonbaharda yapacağım, sonbahar aylarında daha müsaitim gibi gibi. Ee, ya da diyor ki kendisi ben şu an bir zaten sonbaharı yaşıyorum hani içimde. Birazcık diyor e, sonbahardayım gibi bir şey söyledi burada. Peki devam ediyoruz. Aklındaki kişinin sana eylemi çok yakın dedik. Yani kupa altılısı güzel kartlar geliyor. Evet, sana bir teklif, telafiler yapmam gerektiğini, bir şeyleri sunmam gerektiğinin farkındayım. Bu özür de olur, bu teklifler de olur, bu adımlar da olur tekrar, bu eylemler de olur tekrar. Gönül almak, e, teklif etmek, belki gerçekten de çiçek vermek, bir şey almak, bir şey vermek gibi. E, yani benim diyor senin karşına geçip e, düzgün bir biçimde gönlünü alarak, telafi ederek gelmem gerekli. E, ve ne diyor? Aramızdaki ruhsal bağı hiçbir zaman hiçbir şey bozamaz. Ne kadar ayrı kalsak da ne olursa olsun her zaman birbirimize bağlıyız demiş. Evet, öyle düşünüyormuş kendisi de. Ve e, çocuklar kartını attı. Şimdi ortak çocuklarınız olabilir. Bunu birinci seçenek söylüyorum. İkinci seçenek ayrı ayrı çocuklarınız olabilir. Senin ayrı çocukların, onun başkasından çocukları gibi gibi. Ee, ve diyor ki beklenmeyen, aradığınız cevaplar geliyor ancak cevaplar geldiğinde çok geç olabilir ya da çoktan yola devam etmiş olabilirsiniz. He, yani seni be, senin beni beklemediğin bir anda geleceğim diyebilir aklındaki kişi. Hani hiç beklenmeyen bir anda ortaya çıkacağım geleceğim diyor olabilir. Ya da acaba gerçekten de geç mi kaldım, geç mi oldu, ee, sen yola mı devam ediyorsun, hani yol ayrımın mı oldu gibi soruları da ona karşı, onun da e, bu ona karşı beklenmeyen bir şey olurmuş. Onun beklemediği şey başına gelebilirmiş. Hani sen şey diyebilirsin ya, çok geç kaldın, geç oldu, hayır ben başka artık yoluma devam ediyorum demen onun için de beklenmeyen bir şeymiş. Ve aile dedi. Ay çok hoş. Yani dedi ki seninle aileydik. Ya dediğim gibi belki evliydiniz, çocuklarınız vardı ama olmak zorunda değil. Olanlar alsın lütfen bunu. Ya da aile kurmak üzereydik ya da aile kuracaktık. Hani aile bağımız vardı. Ee, ya da seni ailem gibi görüyordum zaten. Aile olmak istiyordum. Ee, ya da istiyorum diyor yani hala. Evet.
E, gel ya da bu kişi eylem yapacak diyoruz ya, eylemi de aile kurmakla gelmek bir eylem yapabilir. Eylemi aile kurmak olabilir. Gel aile kuralım diyebilir. Hani çocuklarımız olsun da diyebilir. Güzel geliyor vallahi. İlk kartlar iyi. Bakalım son kart verecek dedik. E, aklındaki kişinin eylemi çok yakın dedik. Şimdi e, Kupa Prensi Prensi attı. <laughs> Prens birazcık daha minik ufak e, adımlar, eylemlerdir ve e, bir şey yapıyormuş gibi gösterip yapmamaktır ya da yapsa bile çok az yapmaktır. Hani çok böyle tam bir verimlilik yapmakla değil de e, yapıyormuş gibi gösterip yapmamak ya da yapmak ama işte ufak, minik böyle ya kendince hani bir şeyler yapmaktır. Sana diyor sevgimi de böyle yaptım, eylemlerimi de böyle yaptım. Hani e, sana vermem gerekenden hatta fazlası vardı, vermedim. Yani e, ben birazcık toyluk yaptım, olgunluk yapmadım diyor. Ciddiyetli olmadım diyor. Hani kendisi bunun farkında. Ee, yani birazcık toy davrandığını söylüyor. Yani toy, hani çocukça, ergence, daha böyle e, sizin yanınızda toy kal- kaldığını söylüyor. Belki sen ona göre daha aktiftin. O birazcık daha pasif kaldığını söylüyor. Ve e, sen bir risktin, bir gizemdin ve tanıdığım en kesin şeydin diyor. Evet, seni risk <laughs> olarak görmüş herhalde. Ya da işte senin için risk alması gerekiyormuş. Risk alamamaktır Kupa Prensi de zaten. Ee, ve ne diyor? Ee, ilişki bağımlılığı. Şimdi e, biraz ilişkide bağımlı kalamayan bir yapısı olabilir. İlişki bağımlılığı onu korkutabilir. Ee, ya da aramızda zaten evet ilişki bağımlılığı vardı diyor. Hani biz birbirimize bir şekilde bağlıydık. Ee, bizim aramızda bir bağ vardı gibi bir şey de söyleyebilir. Ya hepsi olabilir arkadaşlar. Kolektif açılım. Ve e, planlar. Aa, benim dedi plan yapmam gerekiyor. Planlı gelmem gerekiyor diyor. Yani ben e, planlarımı hızlandırıyormuş bak. Çünkü e, birçok seçeneğin olduğunu biliyor. Ha, birçok sizin seçeneğinizin olduğunu biliyor. E, ben planlı programlı yapmam lazım diyor. Ve e, yanılsama. Şimdi bastırılmış duyguları reddetmek, belki reddedilmekten korkuyor. Yüzeyin altını görememek. Evet.
Kişi birazcık ee, korkuları da var, yok değil. Peki, güzel aldık, kabul ettik. Uyumlananlar beğeni, yorum, abone bıraksınlar, enerjiye dahil olsunlar. Devam ediyoruz. Aklındaki kişinin eylemi çok yakın dedik. Niyet ettik öyle. Ha, değnek ası geldi ama ters geldi arkadaşlar. Şimdi diyor ki yani sıkıntılarım, mücadelelerim var. Onları diyor bir aşmam gerekiyor. Bir zafer elde etmem için e, kendi alanımda sıkıntılardan, mücadelelerden, kişiden, kişilerden kurtulmam gerekiyor. Bir zafer elde etmek için tuttuğumu koparmam gerekiyor diyor. Yani belki de bunu yapamadı, tuttuğunu koparamadı bu kişi. Hani güçlü bir şekilde olamadı, güçlü kalamadı, aşamadım diyor. Yani her ne kadar istesem de onu yapamadım. Elimde kaldı bazı şeyler. Kendimi geri çektim, geri çekilmek zorunda kaldım gibi gibi. Ve e, burada diyor ki ruh eşinizi çağırmak. Evet, bizim aramızda ruh eşliliği de var. Sen benim ruh eşimdin, eşimsin diyor. E, evet, korkuyor dedim. Kork, bak ürkek kartı geldi. Korkak, ürkek, güven, güvenmekten, incilmekten korkuyor. Yanılsama demiş tekrar bak. Onu endişe içinde kilitli tutuyor. Sevgisini gösteremiyor. Ürkeklik yaptım diyor. Yani <laughs> hani biraz erkeklik yerine öyle diyelim ama illa cinsiyet anlamında değil arkadaşlar. Ürkeklik yaptım. Ve e, benim diyor döngülerim vardı tamamlamam, tamamlamam gereken. Bir döngülerden geçtim. Eee... Yani benim diyor döngüm e, zaten hani kendi geçtiğim sıkıntılı mücadele döngüleri kırıp yeni bir döngü kurmam gerekiyor. E, aynı döngüleri kırmam gerekiyor diyor kısaca. Peki aklındaki kişinin eylemi çok yakın dedik. Aa bak adalet. Sana diyor adaletsizlik yaptım. Ben sana adaletsizlik yapınca sen de bana kılıcını çektin, sırtını döndün. Hem de sert bir biçimde, hani soğuk biçimde, artık bitirerek keskince diyor. Ee, yani keskin bir şekilde diyor beni bitirdin. Bana sırtını döndün. Ee, bana karşı keskinsin diyor. Beni artık istemezsin. Beni reddedersin diyor tekrar aklındaki kişi. Hani sana adaletsizlik yaptım diyor çünkü. Yani. Ve ee, geri çekildiğimde kendi içine dönmen, kendini büyümeni ve iyileştirmene odaklanman gerekiyor. Ha, biraz diyor geri çekildiğimde kendimi kendime döndüm, büyüdüm, iyileştirmem ve odaklanmam gerekiyordu. Zaten bana bu lazımdı, hani bunu yaşamam gerekiyordu diyor.
Ve e, biraz evet bu ilişkiden çekildim diyor. Yalnızlığa çekildim diyor. Kendisi de bunu söylüyor. Artı sizinle de aslında bir e, yalnızlığa çekilmek, hani uzaklaşmak ya diyor, hani artık bunlardan uzaklaşalım, herkesten bir uzaklaşalım diyebilir. Sizinle de bir inzivaya çekilme istediğini, özlediğini belki de söylüyor. Ve ben diyor keşifler yaptım. Yani ee, keşif yapmış burada. Çünkü gerçeklik algısını alt üst eden, kendisini güçsüz ve kapana kısılmış hissetmesine neden olan şeyler görmüş, duymuş. Ee, yani böyle bir şeylerin keşfine düşmüş. Belki üçüncü kişiyle alakalı, belki ailesiyle, iş hayatı, maddi, manevi bilemiyorum. Ee, ama alt üst olmuş, evet. <laughs> Alt üst, yani kartın anlamları da yazıyor. Ve aa bak inzivaya çekilmiş, yalnız dedim. Yine söyledi ki ben yalnızdım. Yalnızlığı tercih ettim, yalnız kaldım ee, diyor. Yani terk edilmiş, kaybolmuş, yalnızlaşmış bu kişi. Peki eylemin çok yakın aklındaki kişi dedik. Aa bak aşıklar geldi, çok güzel ve düz geldi. Yani diyor ki evet benim aşkım hala sana geçerli. Aramızda o aşk vardı ki orada da demiştik. Yani bizim aramızda o bağlantı çok güçlü diyor. Ee, yani birbirimize olan bir aşk, birbirimize e, karşılıklı bir aşk vardı aramızda diyor. Güzel aşklar çok güzeldir. Ve e, birlikteliğimiz bu evrendeki iki varlığın deneyimleyebileceği en güçlü, en derin ve en saf sevgi şeklinde. Ya öyle bir şey dedi. Ve sen diyor hala cazibelisin. Hala senin cazibene kapılıyorum. Hala cazibenden etkileniyorum diyor. Yani. Ve e, bak enerji aramızda diyor, aramızdaki mesafelere rağmen, hani zorluklara rağmen e, bizi birbirimize bağlıyız. Bizi bağlı tutan bir enerji var diyor tekrar. Ve ben diyor seninle taze bir başlangıç yapmak istiyorum dedi. Geldiğimde, eylem yaptığımda ya da eylemim taze bir başlangıç yapmak isteği olacak dedi. Ya vallahi çok güzel geldi. <laughs> Şimdi tabii ki son kartlar, özellikle şurası noktayı vuracak ama beğeni, yorum, abone bırakın. Niyet enerjiye dahil olmak için arkadaşlar. Yapanlara teşekkür ediyorum. Kolektif açılımımızda bireysel açılım WhatsApp üzerinden alabilirsiniz. Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Aklındaki kişinin eylemi çok yakın dedik.
Evet, bir şeyleri toparlamam gerekiyor, derlemem gerekiyor, düzeltmem gerekiyor. Maddiyat anlamında da olabilir bu. Eksik bıraktım ne varsa ee, kara kara düşünüyorum zaten, hani toplamam gerekiyor. Yani benim yapmam gerekiyor diyor, benim. Tek başıma yalnızca ben, benim yapmam gerekiyor diyor. Sen belki de yapacağını yaptın diyor hani. Artık benim bir şeyleri yapmam gerekiyor, gerekli diyor. Ve ne diyor? Ee, ilk karşılaşmamızda gözlerim seni tanımadan kalbim diyor seni tanıdı. Ya güzel de konuşuyor ha. <laughs> Ve ne diyor? Ee, yardım alacağım diyor bak, arkadaşlarımdan, çevremden, oradan buradan destek almak istiyorum, yardım almak istiyorum diyor hani sana eylemler konusunda. Ee, ve ilahi şefkat, sen diyor zaten şefkatli birisin. Ee, yani ilahi şefkatin var diyor sana, senin için. Ve ben seninle, aa, tekrar geldi bak, yuva kurmak istiyorum. Aynı çatı altında olmak istiyorum. Ee, senle o zaten bir yuvadaymış gibi hissediyordum diyor. O yuvayı istiyorum diyor senle. Burada da gelmişti. Yine burada da geldi. Peki. Aklındaki kişinin eylemi çok yakın dedik. Oo, güzel. Değnek kraliçesi. Sen diyor ağırbaşlı, oturaklı, ne istediğini bilen, ön sezileri, sezgileri güçlü bir kişisin. Kalitelisin diyor yani. Hani ee, olgun, özellikle ciddi, böyle özellikle ee, ruhsal birisin. Yani anaç birisinde ve ee, zaten sen diyor benim gönlümün tahtında bir kişiydin. Hani hem evlenmek istediğim kişisin, e, yuvama kadın yapacağım, eş yapacağım kişisin, kişiydin diyor. Hala da öylesin diyor yani. Hala da diyor öylesin. Peki. Ee, muhtaçlığı bırakmalısın çünkü ben her zaman seni düşünüyorum ve senin beni özlediğin kadar ben de seni özlüyorum dedi. Senle evet bak eylemi çok yakın dedim. Barışmak istiyorum. Barışmayla gelmek istiyorum dedi eylemimde. Ee, tekrar döngü kartı gelmiş. Şuradaki gibi şurada döngü, burada ayrı bir döngü kartı vermiş bize. Ee, girdiği çıkmazın farkına vardı ve sürekli tekrarladığı aynı döngüden kurtulmak istiyor. Evet, dedi ki özellikle seninle alakalı yani sana aynı şeyleri yaşatmamam gerekiyor diyor. Sana aynı döngüleri yapmamam gerekiyor diyor. Biliyorum diyor. Yani sen belki de kolektif sen de burada şey diyebilirsin. Bu bana geldi geliyor, evet barışmak istedi ama ya biz aynı döngüye girersek, aynı döngüde devam edersek, aynı döngüde olursak gibi korkularında olabilir.
Ve e, ama diyor ben sana teslim oldum diyor ya. Yani hani teslim oldum diyor. Tamam diyor, teslim oluyorum diyor. Vallahi bence çok güzel geldi burası da. Peki son kartlar bakalım ne diyor? Ee, hemen hemen şuraya kadar gelen kartlar eylem yapacağına dair güzel şeyler söyledi. Eylemsiz diyemem ben buraya ama son kart bakalım ne diyor? Ee, aklındaki kişinin eylemi çok yakın dedik. Aa, güzel açtı. Diyor ki çünkü ben tekrar yalnız kaldım. Yalnızlık aynı karttır. Kayıplar yaşadım ki en büyük kaybım sen oldun. Seni kaybettim. Üzgünüm diyor. Ben mahcubum diyor bak. Ee, yani seni kaybetmek bana diyor ağır geldi. Hani gerçekten e, yalnızlık, üzgünlük var burada. Mutsuzluk var. Kayıp, kayıp hissetmek var. Pişman olmak var. Ve e, ayrılık bir yanılsamadır. Her şey enerjiyle birbirine bağlanır. Temas etmesek de biz birbirimize bağlıyız diyor. Evet. E, sana dedi aşkımı ifade edeceğim. Zaten aşıklara bak, aşkımı ifade edeceğim, aşıklar. Yani aşkımı ifade edeceğim, aşıklar. Peki başka ne söylüyorsun? Ee, ya benim diyor kalbim artık sana taşıyor diyor aşktan, <laughs> sevgiden diyor. Baksana kalbim diyor taştı taştı, korkuyorum ben artık diyor yani. Ben diyor kalbimdeki duyguları durduramıyorum ki diyor. Duygularım böyle e, doldu da taştı artık diyor yani. E, had safhaya çıktı diyor yani. <laughs> Çok güzel. Ve aa bak sen ne dedi? Romantizm anlar istiyorum. Romantik yerlere gitmek istiyorum. Ee, bak beni dedi yani barışırsan eylem bu olacakmış herhalde. Seni güzel bir yere götürmek. Romantizm yaşamak orada. Eylemi de bu olacakmış. Çok güzel. Eylemi olacak ve nasıl bir eylem olacağını da veriyor bak. Görüyor musun? İkiniz baş başa bir yerde. Yani hem de güzel bir yerde yani. Vallahi şahane, bayıldım. Ee, yine çok güzel geldi bence. Aldık, kabul ettik. Beğeni, yorum, abone bırakanlara e, tabii ki de e, armağan ediyorum. Niyetimi, enerjimi. Oldu, kabul ettik diyorum. Bireysel açılım WhatsApp üzerinden alabilirsiniz. Ee, ve Instagram'dan takip edebilirsiniz. Kanala desteklerinizi bırakmayın arkadaşlar. Lütfen olabildiğince her videoya yorum, beğeni, abone bırakın ki her videonun e, dengesini, uyumunu, enerjisini alın. Tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.